Kıymetli arkadaşlarım merhaba. Ee, videolarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirminci yüzyıl Osmanlı Devleti'nin birinci ve ikinci e, videolarını yapmıştık. Birinci Dünya Savaşı'nı bitirmiştik. Şimdi Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemine devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi burada da bir tarih şeridimiz var. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması ile başlayan süreç. Daha sonra on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir'in işgali, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması, yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Havza Genelgesi, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Amasya Genelgesi, daha sonra yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Erzurum Kongresi ve dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi devam ediyor arkadaşlar. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz Amasya görüşmeleri, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi Misak-ı Milli Kararları ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de T M M M'nin açılmasıyla e, devam eden sürece biz Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi diyoruz. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'na baktığımızda Osmanlı Devleti adına Rauf Bey, e, İtilaf Devletleri adına Amiral Calthorpe, Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanmıştır. Anlaşmanın maddelerine baktığımızda İstanbul ve Çanakkale boğazları açılacak ve bunları İtilaf Devletleri tarafından buralar e, İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. İtilaf Devletleri'nin güvenliklerini tehlikeye gördükleri, e, ne düşündükleri e, yerleri herhangi bir stratejik noktayı ne yapacaklardır? İşgal edebilecektir ki en tehlikeli madde budur arkadaşlar. yedinci madde olarak geçer. Ee, ve arkadaşlar burada amaç Anadolu'nun işgali için bahane oluşturmak ve zemin hazırlamaktır. İtilaf Devletleri bu maddeye dayanarak ne yapmışlardır? Anadolu'yu işgale e, hazırlık hareketlerine geçecekler. Bir diğer önemli madde yirmi dördüncü maddedir. Vilayet sitede yani altı ilde bir karışıklık çıkarsa buralar işgal edilecektir. E, amaç Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktır arkadaşlar. Vilayeti e, Sitte dediğimiz yer neresi? Bitlis, Elazığ, Diyarbakır, Sivas, Erzurum, Van, Bestev şeklinde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci ve yirmi dördüncü maddeleri yedi yirmi dörtten aklınıza gelsin. Bir gün yirmi dört saat, bir hafta yedi gün oradan aklınızda kalsın arkadaşlar. Kodlama yapabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra tüm ulaşım haberleşme araçlarına, Toros Tüneli'ne, demir yollarına İtilaf Devletleri el koyacaktır. Burada amaç ne? Halkın işgallerden haberdar olmasını engellemek ve halkın örgütlenmesinin önüne geçmektir arkadaşlar. Osmanlı ordusu ters edilecek ve silahlar İtilaf Devletleri'ne teslim edilecektir. Burada amaç nedir? Osmanlı'yı savunmasız bırakmaktır arkadaşlar. Osmanlı elindeki esirleri bırakacak ancak İtilaf Devletleri esirleri serbest bırakmayacaklardır. Eşitliğe aykırı bir madde olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Ee, ve bir diğeri İtilaf e, Devletleri kömür, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı'dan karşılayacak, Osmanlı Devleti'nden karşılayacak ve Osmanlı Devleti bunları satmayacaktır. Burada gene ekonomik olarak e, Osmanlı Devleti'ni kısıtlayan bir maddenin olduğunu görürüz. Yani kısacası Mondros Ateşkes Antlaşması'yla ne yapılmıştır arkadaşlar? Osmanlı Devleti fiilen yok sayılmıştır. Bir diğer önemli gelişme bu dönemde gerçekleşen İzmir'in işgal edilmesidir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz arkadaşlar, Mondros'un yedinci maddesinde Wilson ilkelerini ve Paris Konferansı'nda kendilerine verilen haklara dayanan Yunanlar İzmir'i işgal etmişlerdi. Bir önceki videoda demiştik. E, İtilaf Devletleri neyi istemiyorlardı? İtalya'nın İzmir'de olmasını, İtalya gibi güçlü bir devletin İzmir'de olmasını istemiyorlardı. Bunun yerine nereyi e, vermişlerdi Yunan, Yunanlara? İzmir'i vermişlerdi demiştik. Unutmayalım arkadaşlar. Videolar arasında da bağlantıyı eksik etmezseniz daha net anlayabilirsiniz. Evet. Bir diğer önemli Yunanları ilk kurşunu sıkan kişi burada kimdir? Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. Yunanlar kendi nüfuslarının fazla olduğunu iddia ediyorlardı burada. Ayrıca Türklerin Rumları öldürdüğünü dünyaya, e, öldürdüğüne dair yalan haberler dünyaya ne yapıyorlardı? İletiyorlardı. Bu durum üzerine Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde bir heyet İzmir'e gönderilmiştir. Heyetin başında Amerika Birleşik Devletleri'nden e, Amiral Bristol bulunmaktadır. Bu kişi kendi adıyla Amiral Bristol raporunu yayımlamıştır. Bu raporun önemine baktığımızda bu rapora göre Türk nüfusu daha fazladır ve Yunanlar Türkleri katletmektedir ibaresi konmuştur. Önemi şuradan kaynaklanıyor. Türklerin haklı olduğunu dünyaya duyurulan ilk belge arkadaşlar Amiral Bristol raporudur. Bu yüzden çok önemli. Evet. Bir diğer konumuz Mondros'tan sonraki paylaşımlar ve işgaller. İtilaf Devletleri'nin Mondros'tan sonraki paylaşımları ve işgallerine baktığımızda İngilizlerin, İngiltere'nin Musul, Batum, Samsun, Urfa, Antep ve Maraş'ta etkili olmak istediklerini görürüz. Fransızların, Fransa'nın Adana, Mersin, Hatay, Suriye, Urfa, Antep, Maraş'ta etkili olmalarını görürüz. İtalyanların, İtalya'nın Antalya, Konya, Aydın, Kuşadası, Fethiye, Bodrum, Marmaris'te etkili olduklarını görürüz. Yunanistan'ın İzmir ve çevresi, Doğu Trakya'da, Ermenilerin ise Doğu Anadolu'da etkili olmak istediklerini görürüz arkadaşlar. Bu tabloya baktığımızda Boğazlar bütün devletlerce ne olmuştur arkadaşlar? E, ortak işgal edilmiştir. Ayrıca İngiltere'nin payı olan Urfa, Antep ve Maraş daha sonra Fransızlara bırakılacaktır arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen Osmanlı toprağı ise arkadaşlar Musul'dur. Bunu da unutmayalım. Peki bu işgaller yapılırken bunlara karşı hiçbir e, direniş e, çabası gösterilmedi mi? Tabii ki gösterildi. Cemiyetler oluşturuldu arkadaşlar. Şimdi bu yerel cemiyetlerden e, önemlerinden bahsedelim. Yerel cemiyetlere baktığımızda Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kurulduğunu görürüz. İlk kurulan yerel cemiyettir. Yunanlara karşı kurulmuştur. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti.
Gene Yunanlara karşı kurulmuştur. Reddi İlhak Cemiyeti, işgali Red Cemiyeti arkadaşlar. İşgal, ilhak, işgal demektir. Yunanların iş, e, İzmir işgaline karşı kurulmuştur bu cemiyette. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Ermeni tehlikesine karşı kurulmuştur. Le Place Vatan adlı gazete, Fransızca bir gazete ne yapmıştır? E, gazete çıkarmıştır. Fransızca bir gazete çıkarmıştır bu cemiyet arkadaşlar. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti Pontus ve Kordos Rum Cemiyeti'nin zararlı çalışmalarına karşı kurulmuştur. Kilikyalılar Cemiyeti Adana bölgesine Fransızlara karşı savunmak üzere kurulmuştur. O, dön, o, o bölge arkadaşlar Kilikya olarak isimlendirilmektedir. E, Milli Kongre Cemiyeti basın ve yayın yoluyla ülkeyi savunmuşlardır. Kuvayi Milliye e, kelimesini ilk kez kullanan cemiyet de Milli Kongre Cemiyeti'dir kıymetli arkadaşlarım. Anadolu e, Kadınları Cemiyeti Mustafa Kemal'in isteğiyle e, Sivas Valisi'nin hanımı e, Melek Hanım e, aracılığıyla kurulmuştur arkadaşlar. Anadolu Kadınları Cemiyeti. Şimdi yerel cemiyetlerin hepsine baktığımızda Milli Kongre hariç hepsi bölgeseldir. Tüm bu cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirecektir. Bunu da unutmayalım. Tabii bunların karşısında bir de zararlı cemiyetler var arkadaşlar. Zararlı cemiyetlere baktığımızda milli varlığa düşman olanları görüyoruz. Sulh ve Selameti Osmaniye, Teali İslam, Kürt Teali, Hürriyet ve İtilaf, Wilson Prensipleri, İngiliz Muhipleri. İngiliz Muhipleri muhip seven demektir arkadaşlar. İngiliz sevenleri Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf, Kürt Teali, Teali yüceltmek demektir. Teali İslam, İslam'ı yüceltme, Kürtleri yüceltme, Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası da gene e, saltanat yanlarının o, kurmuş oldukları cemiyetlerdir arkadaşlar. Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetlere baktığımızda Rumların kurduğu zararlılar. Rumların kurmuş olduğu zararlı cemiyetlere baktığımızda Mavri Mira Bizans'ı kurmak hedeflenmiştir. Etnik Eterya gene Bizans'ı kurmak istenmiştir. Pontus Rum Trabzon ve çevresinde kurulmuştur. Kordos Rum gene Trabzon ve çevresinde kurulmuştur. Ermenilerin kurmuş olduğu cemiyetler Hınçak ve Taşnak Doğu Anadolu'yu almak için kurulmuştur. Yahudilerin kurmuş olduğu cemiyetler Alyans İsrail Cemiyeti, Makabi Cemiyeti. Yahudilerin kurduğu cemiyetler Filistin'de bir Yahudi devleti kurmak için çalışmışlardır. Azınlıkların kurduğu bu cemiyetler kendi din adamlarından ve itilaf devletlerinden e, finansal destek almışlardır. Maddi manevi destek almışlardır arkadaşlar. Evet, Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi e, videomuz da bu şekildeydi. Videoları takip etmeyi, Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalına abone olmayı, aynı zamanda Instagram hesabım olan Esra Hoca, Esra Hoca Tarih e, Instagram hesabında takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları böyle e, sıklıkla göndermeye çalışacağım. İyi çalışmalar diliyorum size de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.